Kolay gelsin. Oo, sobada balık. Değil mi?
Sobada balık yapıyor.
Teneke soban da iyice kardan yağmurdan çürümüş anne.
He.
Gel gel. Kar da eridi iyice değil mi?
Hı.
Geç, geç şöyle yapacağız. Şimdi ne yapıyorsun şimdi anne?
Balık kızartıyor.
Sobada niye içeride yapma?
Dışarıda. Kokusu dışarıda kalıyor.
Balıklar nerenin balığı?
Irmağın.
He, ırmağın balığı.
Irmağın balığı.
Kim, Yusuf mu almış bunu?
Yok, biz çarşıya çıktıydık, satıyorlardı oradan.
Çötüyenene bizim ırmağın balığı.
Hı.
Ne bu balığın adı ya? Alabalık da var mı içinde?
Sarı balık yok.
Sarı balık değil mi?
Sobada daha güzel. Hem kokusu dışarıda.
He. Sen ne yaptın şimdi? Bunu nasıl hazırladın? Kışın ha, eskiden undan yapıyordun.
İrimiyle şey ettim. İrimiyle daha güzel oluyor çıtır çıtır.
Hı.
İrimiyle yap.
Bu deniz balığına göre biraz kılçıklı ama tadı güzel değil mi? Doğal.
Hı, tadı ondan güzel tabii. Güzel.
Ne kadarmış çötesi?
30.
Tuz.
3 kilo var.
İyi. Vallahi iyi. Ucuz vermişler değil mi?
Hı, 3 kilo var. Daha içeride de var.
Etten ucuz. Ne? Ha, balık.
Balık daha içeride de var. 3 kilo var fazlası.
Ne kadar sürüyor pişmesi bunun?
Hı, kızar.
Ne yapıyorsun? İrmik tuz mu? Başka hiçbir şey yok ha mı?
He, irimiyle tuz. He.
Sadece şurada bekliyorum, pişireceksin.
İrmik tuz.
Fırının içine niye sürmedin?
Yok yok.
Ha?
Böyle daha güzel olur. Kızartıyor.
Yani fırınına atsaydın şu sobanın.
Fırına da atma.
Her tarafı birden. Ha işte yağda yap dedi o zaman.
Yağda yapayım. Böyle güzel olmuyor. Böyle çıtır çıtır oluyor.
Oo. Kolay, en kolay yemek hem balığı temizle.
Salata yap. He.
İrmiğine şey yap, basit hem de lezzetli yani.
He. Şurada kızartma.
Bir de balığın tam mevsimi şimdi ha. Kışın bunlarda bir yağ varmış.
He, şimdi güzel olur.
Kışın yağlanıyormuş bu balık.
He.
Asıl lezzeti, tadı o omega 3 diyorlar ya, o işte.
Yağlıydı zaten hep şeyler.
Yani omega 3 kışın zaten o oluşuyormuş o yağ.
He. He.
Ondan dolayı faydalı yani.
He. Senin çocuklar gelmiyor.
Hmm.
Tavuktan güzel ya. Kırmızı etten de güzel.
Tavuktan daha güzel.
Kırmızı etten de güzel. Şuna baksana.
Tavan da kara.
Bir şey olmaz ya.
Sobanın tavası. Sobada yapıyorum ya bunu.
Evet, direkt değil mi dışarıda? Ya şeydeki çaydanlıklar da öyle olmuyor muydu? Tarlaya giderken ki yaptığın çay.
Hı.
Tencerelerimi getirdim.
Yok, şuraya aç da oraya koy.
Ne getirdin Eda?
Tencere.
Hadi bırak bakalım içeri.
Kapıyı açalım size.
Oraya bırak oraya.
Ha.
Ama bu arada sesi nasıl çıkıyor? Ama bayağı şey yapmış, etlenmiş balıkları ha.
Hı, etli etli.
Evet.
Çok güzel balık.
Yani şu yazınki gibi olmuyor. Yazın da tutuyor da yazın pek tadı olmuyor bunlar yani. İrmikli halini de çekeyim diyor.
Hı. Çok güzel. Şöyle aralarına. Bunlar büyüdü diye arasına atıyor şöyle.
Evet. Yoksa pişmez ki.
Balığımız da ne güzel. Pişiriyor hemen.
Hı.
Ocak pis olmaz.
Değil mi dışarıda?
Tertemiz olur.
Bayağı uzun sürüyor. Sen çok uğraşacaksın. İçeridekileri de hazırladın mı hepsini?
Uzun sürüyor.
Sadece bunu mu hazır?
Hazır hazır. İçerideki de hazır.
Hı.
Çok güzel.
Yani biraz çift bari. Gerçi çoğu da kendi yağ çoğal değil mi? Kendi yağı bunlar.
He.
Az koydun herhalde. Ne o zeytinyağı meytinyağı değil mi?
Güzel. Yok yok. Sıvı yağ.
Hı.
Zeytinyağı böyle yiyemiyor. Zeytinyağı. Salatada ne de yiyor da.
Ay mis gibi balık koktu.
Babaannen dışarıda yapmış kızım. İçeriği kokutmasın.
Babaanne bu ne balığı?
Bizim ırmağın balığı.
Irmak balığı.
Göksu ırmağının ne daha? Seninle de tutuyorduk ya da balık he mi?
Ha ağayla mı?
Yok yok. Evet onu şeyle serpmeyle tutuyorlar ağıyla.
Şu otelin aşağısına giden ırmak.
Kışın.
Ora mı? Otelin aşağısında ırmak var ya.
Aa, dere ora ırmak değil kızım.
Ha.
Irmak yok o.
Bilmiyor musun Göksu'yu içine gittiğini?
Yoksa? Ya ben ırmak gittiğimiz yerleri biliyorum da ismini bilmiyorum.
Ya şu suyunu. Hı.
Her tarafa sıçrıyor ya ama.
Ha.
Hmm.
Ustanıyorsun sabah Ye ye.
Ben de yiyeceğim ya. Çok hoş durdu.
Canım istedi daha.
Ay evet. Babaanne şuraya mı babaanne?
Yağ yanıyor. Abo. Ya dökülen yağ yandı bak bak.
Git babaanne.
Şov yapıyorlar anne öyle. Sen niye söndürüyorsun? Alevli pişiriyorum diye. Şovla pişiriyorum diye balığı.
He.
Bir de döküyorlar böyle alevlendiriyorlar ya üstünden.
O şey alevi böyle çok şiddetli yapacak bir şey atıyor içine toz gibi.
He.
O iş yapıyor. Otellerde oluyor genellikle.
30 liraya almış 3 kilosunu Eda.
Kim geldi?
Bunu Nusret yapsa 15 bin liraya yen anne ha.
Evet baba.
Hı.
Nusret yapsa aynı balığı kilosu da porsiyonlu 15 bin liraya yen.
He.
<laughs>
Hayır baba Nusret bu eti atıyor havada şöyle bir tane tokat vuruyor tavada böyle yağın içine düşüyor ondan çok pahalı oluyor.
He, he.
He.
Bak atıyor havada bir tane tokat vuruyor
Şov mu yapıyor?
Öyle.
ete.
Şov yapıyor ondan he mi?
Evet. Hı hı.
Hı.
<laughs> Kolay gelsin Ahmet Bey, ne yapıyorsunuz? Bu balığı diyorum he, çekiyorum ya. Bu balığı Nusret yapsa diyorum şov yapıyor, porsiyonunu 15 bin liraya yen diyorum he mi? Annemgil çötesini 30 liraya almış. 3 kilo yani neredesin bak.
3 kilo ha.
<laughs> Çocuklar ne diyorsunuz? Balık.
Banyo yaptım. Sıkma var mı sıkma?
Bak Eda su ondan bitmiş. Eda da su kalmamış diyor.
Ben de yapacaktım su kalmamış ya.
Nerede?
Banyo yapacaktım.
Ama sen de yap kızım onları.
Benim az sonra.
Akşam yapacağım. Vazgeçtim.
Dur kalorifer ısıtır geri ya.
Ha, tamam yap. Ben de hiç çekmiyorum ki.
Hı.
Bir kaynadım, bir kaynadım. Atıverir bana ya.
Burada da çok sıcak oluyor ya. Babaanne üstüne serptiğin mısır unu mu?
Nasıl yapıyormuş Eda öğren bakayım.
Biri mi? Biri mi?
İrmik irmik.
Üstüne yemek serpiyor.
Dur ben biri mi?
Hı hı.
Genellikle bunu una batırırlar ama.
Yok biri mi tepsiye koyuyorlar.
İrmiğiyle daha güzel oluyormuş çıtır çıtır.
Yiyeceğim kesin.
He bak irmiği tepsiye koyuyor, balıkları karıştırıyor Eda.
Bak baba.
Dur dur çok sıcak o, elleme.
Sıcak sıcak.
Değil değil bu soğumuş.
Yediysen götürüm hep salata yaptım.
Kılçığı var şimdi.
Sıcakmış.
Sıcak daha yeni koydu.
Sıcakmış.
Ekmek de ıslattım yiyin. Yediğim de.
Ha, yufka ekmek de sulamış.
He.
Yufka ekmeğle mi?
Ya.
Salata da yaptım da hani iyi.
Baba Kayseri'ye gittiğimizde de böyle şeyler pişiriyordu değil mi?
Nerede? Ha balıkçıda mı?
Hı hı Kayseri'de.
Ha, evet. Pişiyor. Biraz bekleyelim bakayım. En son servis halinde.
Elim yanıyor.
Sıcak dedim sana Eda.
Hayır en alttakiler soğuk oluyor. En son koyulanlardı ya.
Hepsini birden çıkarttı.
Babaanne.
Sultan Alana dedi salata yaptım.
Tamam. Tamam. Yanında iyi gider.
Sen de yardım et.
Hayır ben elimi kesim.
He?
Sultan Ana.
Salata yaptım. Orada balıkları da getirsin.
Şey, ya sen anneme söyle.
Salata yapacakmış.
Orada balıklar da getirecek mi şimdi? Daha varmış. Bu sene odun çok yanmadı ha.
Hı. Ekmek fazla yapmadık ya.
He.
Gene de sobada yapacağımı yapayım.
Sallanmadı.
He.
Böyle tuttum. Hani şöyle sallanır ya. Kim oldu sallanmıyor.
Eda balıkları şu tepsiye koysun halana versen.
Hadi ver. İçeridekileri de getirsin.
Yakup.
Üç tava.
Şunu annene ver de balıklar
Ya sen gireceksin. E sana dedi Eda.
botum var. Çıkartmak istemiyorum.
Onlar da şey irimiyle etsin.
Basayım mı?
Dur.
Babaanne.
Eda'nın butları da güzelmiş.
Ha, dün işte ona da aldık ya.
Ne güzel bak. 100 lira hem.
Değil mi Eda?
Yok 80 herhalde. 80 lira.
Yok yok.
50.
100 lira botlar.
100 liraya mı aldın?
Botlar 100 lira. Büyük mü?
Gerçi bayan şeyleri 80'e değil mi?
Biraz büyük geliyor ya sana.
Kendi aldı 38 olmadı diyor.
Eskici mi?
39 aldı.
Hı?
Eskici mi sanki değil mi?
Eda 10 yaşında 39 numara ayakkabı giyilir mi?
Hı.
38.
Bu 39 ama.
Hayır, bassana ya. Videodasın.
<laughs>
Gelme gelme banyo yaptım lan.
Yakup kızan yap.
Gidiyor.
Sessiz al.
Balıklar nereye, anneme mi gidiyor?
Anamı bakacak.
Irmak balığı.
Al anne. Ha ver. Çek çek. Salata da yap.
Ha?
Ver bakayım.
Çekilin bakalım.
Ben karıştırdım az önce baba bu çatalla.
Ha.
Hı? Böyle yaptım, deldim.
Ama dağıtmam.
Şöyle yaptım. Al babaanne.
Yeniler de geldi.
Ama kendine gitti.
Ne oldu? Oho. Ha, bayağı oldu. 3 tava ha? Gerçi tencere, iki tencere yeme, iki tencere balık oluyor hem normal yemeğe göre.
Hı.
Tencere doldu.
Eskiden anam niye derdi bunu biliyor musun? Haşlardı. Paşa gibi yapardı.
Balığı.
Nasıl yaparsa.
İçinde kılçıklar nereye gidiyor mu?
Biz çocuğuduk. Bilmiyorum ki.
Acaba alabalık mı bu sarı balığı mı yapıyordu?
Sarı balık hani fasulye sularlardı ya.
He.
Tarlada o zaman şeyden kirebirinin suyu geliyordu.
He.
Tarlada her sulamaya bir torba balık.
He, ırmak. Şey, dereden alıyorlardı eskiden.
<laughs> Kanaldan önce. Tamam.
Kılçık mı gitti? Niye gitti anne bu?
Dumandan doldu. Belki bunun kokusundan. Yani.
Ha. Ama güzel.
Eda diyor ki baban da bu kadar şu pahalılıkta da bu kadar yağ konmaz.
Güzel koku. Ha, Eda mı öyle? Artık onlar her şeyi görüyor ya internetten. Onun için şey yap. Yağ pahalanmıyor. Yoksa çocuk nereden bilir ki yağın pahalanıyor?
Ya.
Yine pişerse bunlar da pişenler servise hazırdır. Sultan da salata yapıyor. Güzel kızarıyor. İrmikten kızarıyor hem böyle şey.
Yok kızım yok, o yedi yedi.
Bak bak bak.
Korkmuyordu baba bak hele bir çek kamerayı.
Ona ekmek doğradı.
Hiç korkmuyor ya.
Korkmuyor da. Bak.
Dur dur yapma yapma.
Korkmuyor zaten.
Cam da çatlamış. Yakın çekim Eda. Gel.
Camı açayım mı?
Pis pis de bakayım. Açma açma.
Direkt içeri saldırıyor bak hele baba.
Niye net değil ya? Ha? Kedi balıkları gördü ya Eda.
Ya ben yukarı mı çıktım? Tamam.
Onlara şey yapıyor ha. Gel.
Bir sürü bayat ekmek vardı doğradım.
Sabah besliyordum bunları değil mi?
Baba çık, baba çık.
Sok.
Baba çık.
Bak Eda hiç bakmıyor ya. Sen geldin kocun.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim bak.
Geldin kocun ne yapacak?
Bakıyor bak hele.
Var ya kedinin canını istetiyorsun ya.
Atayım diyorum babaannem yok diyor.
Hı?
Ataydı açtı.
Ya yok yok. Kılçıklarını yerse yeter onlar ya.
Buraya atma buraya. Camın önüne atma.
He oraya pis eder.
Hı.
Git aşağı atla gel.
Sineklik var giremez ki. Girer mi?
Ya yok girmesin boş ver ya.
Yavrusuyla ikisi yedi sabahları.
Pis hadi pis. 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 Git.
Kılçıklarını verir onun kemiklerini kafasını.
Çünkü bayat ekmekten vardı. Hepsini doğradım bir şey.
Kaçtı bak. Hı.
Hayır.
Durayım da pencere çok parlamış.
Versene. Sizde maşa var mı? Şöyle kısa duruyorlar ya.
Dün çekerken de parlatmışık anne ya. Pencereyi arkamı.
Yardım ettirmiyorum.
Ondan net gözükmüyor.
Versene. Babaanne bir tane de ben koyayım.
Evet hazır ya.
Şurada küçük çatal var sende.
Ha büyük tepsiye mi koyacaksın?
Git çat.
Herkes önüne tepsi mi? Yufka ekmeğin içine.
Herkes alır tabaklarını.
Yufka ekmeğin iç. Ha tabaklarına mı?
Tabakları verdim ben.
Hı. Roka, limon.
Yumuşak mı?
Normal bir ne çoban salatası mı bu? Değişik bir salata.
Salata da.
Değil mi?
Çok limonlu yapılıyor o salata.
Hepsini koydum işte şurada dursun.
Hı, şu küçükleri de koyayım.
Gerçi koy.
Asaf yer küçükleri.
Almadı mı?
Küçükleri Asaf yiyor nedense. Asaf büyükleri de küçüğe bölüyor.
Hı.
Tamam ben koymuyorum. Neyse bu çatal benim olsun, israf olmasın.
Tamam.
Gel oturun ha.
Ver birer tane.
Bana da ver. Gel.
Hı.
Sana yok.
Asaf'a da ver.
Sana yok.
Var.
Yiyen tabağını alın. Dur verin.
Yufka ekmekler nerede? Ha, suladın mı?
Sularım.
Çatal.
Oo, bunlar da bizim yazınki yufkalardı.
5.
Yufka ekmekler de sulanmış.
Buyurun çatallarınızı vereyim.
Köy ekmeği.
Buyur. Al. 2 saat bekliyor. Ya.
Bu da çok güzel kızar.
Bir defa bana ver. Bir defa bana ver.
Hı.
Al babaanne şunu da.
Hele sandalyeye yelek giydi düşmesin diye.
Kime?
Hı.
Sandalyeye.
Hadi oturun.
Benim düşmesin.
Hı.
Baba sen gelmiyor musun?
Herkes tabağını alsın.
Ben alırım babaanne. Sen bana koyma.
<clears throat> Ben aldım.
Dur ben vereyim Asaf.
Ben kuyruğunu aldım. Ben kuyruğunu aldım.
Benim çatalım vardı.
Ben kuyruğunu aldım.
Bak kopardım dur tabii kuyruk değil o tüm balık.
Anne ben alamadım. Adam kuyruğu geldi.
Kuyrucuk diyor. Balık o kadar küçük olabilir mi? Bu arada salatayı direkt çatala bandırmayacağız.
Hı.
Alacağınız tabağınızın yanına koyacaksınız, tamam mı?
Kılçıklarını iyi temizlen ha. Bu balık biraz kılçıklı oluyor bizim ırmağın.